Burak. Gökhan Töre. Ceza sahası içinde bir gol gol. Milli takım bir sıfır önde. Umut. Umut. Gökhan asisti yaptı. Umut golü attı. Kayseri'de gol. Türkiye bir, Andorra sıfır. Umut Bulut. yirmi beşinci milli maçı beşinci golünü atıyor. Biz de golü izliyoruz. Umut Bulut. Türkiye bir, Andorra sıfır. Golü hazırlayan Gökhan Töre. Umut topu ağlara gönderiyor. Caner. Umut kaleye doğru. Kaleci gol gol. Nefis bir gol. Süper bir gol. Alkışlar Umut'a. Türkiye iki, Andorra sıfır. Ayakta alkışlanan gol. Umut Bulut. Kayseri'de ikinci gol. Türkiye iki, Andorra sıfır. Andorra'ya ikinci gol. Umut kontrol. Kaleye bakış. Kaleci önde. Bu topa bir şey yapamıyor. Nefis bir şekilde topu ağlarla kucaklaşıyor. Umut Bulut. Türkiye iki sıfır önde. Gökhan Töre. Arda. Ceza sahası içi. Arda pasını verdi. Gökhan Töre üçüncü gol. Türkiye üç, Andorra sıfır Burak. Burak attı üç sıfır. Milli takım üç sıfır önde Burak. Lima hakemin yanında kartla gördü. Milli takım üç sıfır önde. İşte üçüncü gol. Arda Gökhan Gönül golü hazırlıyor. Burak üç sıfır. üç sıfır. Gökhan Gönül, Burak.
Nuri oyundan çıkıyor milli takımda. Olcay oyuna giriyor. Gökhan Töre. Gökhan şimdi pasını verdi. Umut karşı karşıya. Umut kaleye gol. Hat-trick dört sıfır. dört sıfır. Türkiye dört, Andorra sıfır. Umut Bulut hat-trick yaptı. dört sıfır önde milli takım Kayseri'de. Türkiye dört, Andorra sıfır. Gökhan Töre gecenin yıldızlarından, Umut Bulut gecenin golcüsü. altmış dokuzuncu dakika dört sıfır. Arda topu aldı. Ceza sahası içine Umut kaleci çıkarttı. Bir defa gol! Son dakikada gol! Son saniyede gol! Arda Turan perdeyi kapatan isim. beş sıfır. Arda Turan beş sıfır. Türkiye beş, Andorra sıfır. Pozisyonu ısrarla takip etti Arda. Vurdu kafayı, beşinci gol. Milli takımın beşinci golü. Arda Turan, Umut kaleci, Arda beş sıfır. Türkiye beş, Andorra sıfır. Kayseri'de Türkiye beş.